Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun fit teravihi. Fasıl teravih hakkında. Teravih, terviha kelimesinin cemisi. Tamam mı? Terviha kelimesinin cemisi. Niye terviha, teravih demiş buna?
Dinlenme değil mi hocam?
Her dört rekatta bir dört rekat kılacak kadar dinlenildiği için. Ama biz bugün öyle mi kılıyoruz? Yok. Ee, hiç nefes almadan böyle hızlı bir şekilde. Diyor ki burada niye teravih denmiş? Bu teravih Ramazan'a mahsus bir namaz. Peygamberimizin sünnetlerinden. Niye terviha teravih denmiş? Her dört rekattan sonra bir dört rekat kılacak kadar istirahat edilerek kılındığı için o zaman buna terviha ya da teravih denmiş. Teravih, et-teravihu teravih sünnetün müekkedetün, sünnet-i müekkededir. Ve yenbagî gerekir. En yectemi'an nâsu insanların toplanması fi kulli leyletin her gecede min şehr Ramazane Ramazan ayında ba'del işâ yatsıdan sonra. Zaten yatsı namazı kılınıyor. Feyusalliye bihim o Müslümanlara kıldırması imamühüm imamlarının hamse tervihat beş terviha beş kez mola vermekle. Her dörtten sonra e, mola verirse o zaman beş kere dört yirmi.
Yirmi.
Evet. Küllü tervihatin her terviha erba'u rekatin dört rekattır. Bir teslimeteyn. Ama iki selamla. İkide bir selam vererek. İkide bir selam vererek dört bir terviha dörtten sonra. Beş terviha yapılınca yirmi rekat olmuş oluyor. Yani Hanefi mezhebinde de ikide bir selam vermek daha faziletli. İkide bir selam vermek. Evet. Yeclisi oturur beyne kulli tervihateyni her iki tervihanın arasında miktara tervihatin bir terviha miktarı. İki terviha hangisi? İki kıldı. İki daha kıldı. Ondan sonra dört kıldı. Dört kılacak kadar bir zamanda istirahat etmesi gerekir. Ve keza badel hamiseti. Beşinciden sonra da böyledir. Beşinci yani beşinci dörtten sonra vitirden önce orada da terviha sünnettir. Sümme yutiru bihim. Sonra imam onlara ne yapar?
Bitir kıldı.
Vitir kıldırır. Ve la yusallil yusallel vitru vitir kılınmaz bir cemaatin cemaatla illa fi şehr Ramazane ancak Ramazan ayında. O da teravihe tabi olduğu için.
Peki, şimdi gençler, teravih burada yirmi olduğu anlaşıldı mı? Bazı yerlerde et-teravihu sünnetün müekkedetün ve hiye işrûn demiş. yirmi rekattır. Şimdi Peygamberimiz zamanında kaç defa teravih kıldırdı, kaç rekat kıldırdı? Hadislerde bu var. Peygamberimiz üç gece yatsı namazından sonra Ramazan ayında sekiz rekat kıldırdı teravihi. sekiz rekat. Kaç defa kıldırdı? Üç gün. Dördüncü gün tabi Peygamberimizin buna kıyamül leyl namazı da deniyor. Geceyi ihya namazı. Dördüncü gün Peygamberimizin kıyamül leyl namazı kıldırdığını duyan bütün Müslümanlar camiye akın ettiler. Cami doldu taştı. Peygamberimiz o gün, yani dördüncü akşam diyelim, e, yatsı namazını kıldırdı, hane-i saadetlerine geçti. Evine geçti. Cemaat bekliyor. Peygamberimiz gelecek, teravih namazı kılacaklar. Beklediler, beklediler ta imsak vaktine kadar. İmsaktan sonra Peygamberimiz sabah ezanı okundu. Ezandan sonra geldi mescide. Birinci ezan imsaktan önce okunuyordu. İkinci ezan imsaktan sonra. İki ezan okunuyor orada. Yani Haremeyn dediğimiz Mekke'nin, Medine'nin merkez haremlerinde öteden beri, Peygamberimizin döneminden beri kaç ezan okunuyor bu sabah namazında? İki. Birinci ezan imsaktan önce gece namazı kılınması için. İkinci ezan imsaktan sonra. Peki bu imsaktan sonraki olması. İmsaktan sonraki ezan okundu. Efendim Peygamberimize camiye geldi. Sabah namazını kıldırdı. Namazdan sonra döndü cemaata. Ey Müslümanlar, ben niye bu akşam gelip e, teravih namazı kıyamül leyl kıldırmadım biliyor musunuz? Haşîtü en tufrada aleykum. Üzerinize farz olmasından korktum diyor. Çünkü gençler bu bir kaide. Peygamberimiz hiçbir şeyi terk etmeden sürekli yaparsa, bir şeyi terk etmeden, hiç ara vermeden bir şeyi sürekli yaparsa o şey ya vacip ya farz olur. Buna muvazabet deniyor. Muvazabet. Muvazabet. Muvazabet ne demek? Devamlılık.
Sünnet-i müekkedeler gibi değil mi hocam bunlar?
E, sünnet-i müekkedeler yine bazen terk ediyor. Sünnet-i müekkedelerde az da olsa terk var. Hiç terk etmedi. Hiç terk etmedi. Vitir namazını hiç terk etmemiş. Evet.
Hocam bir insan <clears throat> devamlı teheccüd, e, teheccüd namazına kalksa, e, şey yapsa, artık adet haline getirse bir anda bıraksa günah yazılır mı ona?
Yok. O Müslümanlar için nafile bir ibadet. Adam yıllarca kıldı, sonra bıraktı. Kılarsa sevabını alır, kılmazsa efendim e, tabii şey değil. Yani günah işlemiş olmaz.
Ama bu Peygamberimizin devamı. Peygamberimiz bir ibadete ara vermeden devam ederse vacip veya farz olur. Şimdi buradan şuraya geleceğiz. Üç akşam kıldırdı Peygamberimiz. Dördüncü akşam kıldırmadı. Sabah namazını kıldırdıktan sonra da dedi ki, ey Müslümanlar, bundan böyle gidin, evinizde namazınızı kılın. Ne yapın? Namazınızı kılın. Herkes evde kılsın. Kadın, erkek. Ondan sonra kıldı. Kaç rekat ama? Sekiz rekat. Hazreti Ebubekir dönemi de aynı. Hazreti Ömer'in kısa bir dönemi de aynı. Sekiz kılındı. Sonra Hazreti Ömer baktı Peygamberimizin mescidinde ya da diğer mescitlerde bakıyorsunuz bir kısmı namaz kılıyor, bir kısmı kılmıyor, bir kısmı sekiz kılıyor, bir kısmı hiç kılmıyor. Hazreti Ömer bundan rahatsız oldu. Übey İbni Kâb, kimmiş imamın adı? Sahabeden Übey, Übey. Übey İbni Kâb. Übey İbni Kâb'ı sesledi. Dedi bundan böyle çok güzel Kur'an okuyanlardan birisi. Bundan böyle Müslümanlara yirmi rekat teravih kıldıracaksın. E peki kaynağı ne? O zaman diyenler oldu ki ya, ya Ömer, ya Emirel Müminin, Peygamber yirmi kıldırmadı, siz niye kıldırıyorsunuz? Bu bid'at olmaz mı? Hazreti Ömer ne buyurdu? Ni'metil bid'atu hâdih. Bu ne güzel bir icattır. Bid'at icat demek. Ne güzel bir icat bu. O günden bugüne kadar özellikle Haremeyn'de, Mekke'de, Medine'de teravih yirmi kılınıyor. Teravih yirmi kılınıyor. Ama sekiz kılan yerler var mı? Var. Mısır'da mesela sekiz rekat kılıyorlar genelde. Ama yirmi kılan yerler de var. Mısırlar Şafii. Şafiiler de sekiz rekat kılabilir. Ama Mısır'daki gibi kılsın. Ya da ben sekiz kılacağım diyen onlar gibi kılsın. Tam bir buçuk saatte bitiriyorlar sekiz rekatta beraber yatsıyı. O sekiz rekatta da her rekatta iki buçuk sayfa Kur'an okuyor. Sekiz rekatta bir cüz Kur'an okuyor. Öyle kılsın, sekiz kılsın haydi. Yok, bizimki diyor ki ne öyle kılarım ne de efendim uzun kılarım. Yirmi kılarım ama kuş gibi kılarım. E, yirmi kılarım ama kuş gibi çarçabuk hemen. Öyle olmaz. Orada tabii tadil erkânı riayet edecek. Bir de mesela şu var. Teravih namazı sünnettir ama Peygamberimizin bir müjdesi var. Bir insan Ramazan ayında nafile ibadet yaparsa farz ibadet sevabı alır. Bu da ayrı bir özellik. Ramazan ayında efendim ne yapan?
He?
Nafile, nafile ibadet
Nafile ibadet yapan.
Nafile ibadet yapan diğer aylardaki farz ibadet sevabı alır.
yapan farz ibadet sevabı alır.
Ramazan ayı içerisinde farz ibadetleri yapanlar, hadis-i şerif var bu konuda. Men tekarrabe fihi bi haslatin minel hayr kâne kemen efendim ee, kâne kemen ne diyordu orada? Kemen eddel edda farideten minel faraid. Efendim farzlardan bir farz yapmış gibidir. Ve men edda farideten fihi, kim Ramazan ayında bir farz yaparsa kâne kemen edda seb'ine farideten fîmâ sivâ. Ramazan dışında yetmiş farzı. Ramazan içerisinde Ramazan'ın hürmeti bir farza yetmiş farz sevabı verilir. Bir nafileye de farz namaz sevabı verilir. Uzunca bir hadis-i şerif var. Selman-ül Farisi'nin Peygamberimizden nakletti. O hadis-i şerife göre. Peki Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam sekiz kılmadı. Ömer kıldırdı sekiz. Alem İslam'ın çoğu yerinde sekiz değil yirmi kılınır. Hatta Maliki mezhebine göre otuz altı. yirmi de değil, otuz altı rekat. Niye sahabeler orada çok ileri gelen sahabeler vardı, karşı çıkmadılar? yirmi üzerinde icma oluştu, icma. yirmi üzerinde icma oluştu. Bir. İkincisi, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bazı rivayetler var ki cemaate sekiz kıldırdı, eve gitti, kendi hane-i saadetlerinde on ikiyi tamamladı. on iki daha kıldı, yetti yirmi. Böyle diyenler de var. Böyle olmasa bile Peygamberimiz ne buyuruyordu? Aleyküm bi sünneti ve sünnetul hulefai raşidin. Benim sünnetlerime uyun, bir de Raşid halifelerin sünnetlerine uyun. Bunlar da Raşid halifelerden. Bu kadar izah yeter. Şimdi çıkıp da birilerinin ya yirmi rekat diye bir şey yok. sekiz kılınacak, hatta sekizi de kabul etmeyenler var. Hiç teravih namazı yok diyenler var. Nereden çıkardınız bu namazı diyenler var. Yine biz sekize razı olduk. sekiz değil, hiç teravih namazının aslı yok diyenler var. Aslı var mı yok mu? Teravih namazı sünnet namazdır. E, kuvvetli sünnetlerdendir. Ramazana mahsus bir namaz. Hangi aya? Ramazana mahsus bir namaz. E, Ramazan'da geceleri ihya ediyor. Mesela Peygamberimiz buyurmuyor mu? Men kâme Ramazan imânen ve ihtisaben gufira lehu mâ tekaddeme min zenbi. Ne demek oradaki kâme? Kim Ramazan gecesine kalkarsa, yani Ramazan gecelerini ihya ederse onun geçmiş günahları, küçük günahları bağışlanır. Böyle müjdeler var, emirler var, tavsiyeler var. Peki, nereye geldik şimdi?
Ve la yusallu el vitra.
Ve la yusallel vitru. Vitir namazı kılınmaz. Efendim nasıl kılınırmış?
Bir cemaatin cemaatla illa fi şehr Ramazan, ancak Ramazan ayında kılınır. Ramazan ayının dışında vitir namazını kılma var da cemaatla kılma yok. O aya mahsus. Ve vaktuha, bu teravihin vakti ma beyne salatil işai, yatsı namazıyla ila tulu'il fecri sadık. Fecr-i sadık'ın doğumuna kadar devam eder. Fecr-i sadık ikinci fecir. Bir fecr-i kazip var, bir fecr-i sadık var. Bu takvimlerdeki imsak saatine kadar devam eder. Öyle kabul edin. Zaten es-sadıkı sani demiş. İkinci e, fecir. Ve yukrahu kaiden. Oturarak teravih kılmak mekruh olur. Ma'al kudreti alel kıyami. Ayakta durmaya gücü yetmekle birlikte oturarak kılması mekruh olur. Ve sünnetü, teravihte sünnet olan hatmül Kur'an, Kur'an'ı hatmetmektir. Hatimle kılmak yani. Sünnet olan buymuş. Fi, fi teravih, teravihte merraten vahideten. Kaç defa hatmedecek? Bir defa, bir defa. Zaten her gün yirmi sayfa okursa otuz günde otuz cüz okumuş olur. Öyle değil mi? Ha. Peki. Vel eftalü fis süneni, sünnetlerde eftal olan el menzilü evde kılmaktır. Sabah namazının sünnetini, mümkünse yakınsa öğlenin sünnetini, ikindinin sünnetini, yatsının sünnetini, akşamın sünnetini, bunları mümkünse evde kılmak ille teraviha, ancak teravih müstesna. Teravih, teravihin camide kılınması daha faziletli, cemaatla. Evde kılınabilir mi? Kılınabilir. Ama fazilet açısından hangisiymiş? Camide cemaatla kılınması. Evet, teravih ile ilgili bu kadar. Faslun fi salatil küsufi vel husuf. Bu da küsuf ve husuf namazı. Küsuf güneşin tutulmasında kılınacak namaz. Husuf ayın tutulmasında kılınacak namaz. Küsuf güneşin tutulması. Husuf ayın tutulması. Salatü küsufi şemsi, güneş tutulması namazı rek'atan, iki rekattır. Keheyetin nafileti, aynen nafile gibi. E ne demek o zaman? İki rekat kılar, gizlice, sessiz kılar. Cemaat olabilir mi küsuf namazında? Cemaat olabilir. İmam efendim e, onlara şeyi kıldırabilir. Söyleyeyim. E, iki rekat küsuf namazını. Peki ve la yecheru ve yusalli bihim. Onlara kıldırır. Cemaate İmamül Cum'ati. Cuma imamı ne yaparmış? Cuma imamı. Cuma imamı demek ne demek?
Cemaat imamı.
Cuma namazı gibi mi?
Sadece cuma, cuma namazını kıldıran imam. Onlara kıldırır. Neyi? Teravihi. Ve la yecheru, açıktan okumaz.
Ve la yahtubu, hutbe okumaz. Fe illem yekun imam mevcuden. Orası bitti. Ne hutbe okur ne de kıraatı açıdan okur. Salat-ı küsufta hutbe yokmuş. Ama Şafii mezhebine göre var. Dikkat edin. Şafii mezhebine göre Cuma hutbesi gibi imam hutbe okur. Orada işte yağmur tutulmasında ne yapılacaklar onları öğretir. Anladınız mı? Peki. Fe illem yekun el imam mevcuden. Eğer küsuf namazı kılınacak yerde imam yoksa, imam mevcut değilse sallen nasu, insanlar kılarlar furada, tek tek. Furada ne demekmiş?
Evet.
Tek tek kılarlar. Rekateyn iki rekat, ev erban ya da dört rekat. Efendim kılarlar. Ve keza yine böylece kılarlar. Yok, o ve kezaya gelmedik.
O yedi, o yedi on.
Ve yed'ûne ba'deha. İki rekat veya dört rekat e, salatül küsuftan sonra dua ederler. Hatta tenceliye şemsü ne zamana kadar? Güneş açılıncaya kadar. Tenceliye. İncele yenceliye. Hatta tenceliye efendim eşşemsü. Güneş doğuncaya kadar ne yapar? Dua eder. Dua. Sadece namaz anında değil. Peki. Ve fi, burası bitti. Demek ki namaz, e, güneş tutulması namazında e, cemaatle namaz kılıyorlar. İmam ne yapıyor? Gizli okuyor. Ya da imam yoksa herkes tek tek kılıyor. İmam yapacak kimse yoksa. Sonradan da ta güneş açılıncaya kadar dua ediyorlar. Anladınız mı? Ve fi husufil kamer. Ay tutulması namazında. Ay gece tutuluyor tabi. Yusalli kılar küllün herkes, küllü vahid demek yani. Vahdehu tek başına. Ama İmam Şafii Hazretlerine göre orada da cemaat oluşur. Yani gece ay tutulduğu zaman Müslümanlar birbirlerine haber verirler. İmam onlara iki rekat husuf namazı kıldırır. Husuf namazı gece. Ve keza fiz zulmeti. Nerede yine namaz kılınması sünnettir? Aşırı karanlık olduğu zaman, aşırı, adet dışı karanlık, zulmet bu demek. Ve rihi, rüzgar, aşırı rüzgar, fırtına. Öyle zamanlarda ne yapılır gençler? Yine istenirse cemaatla ya da tek tek, yok burada zulmet, gece olursa tek tek. Ee, kişi nafile namaz kılar. Fırtınalarda, karanlıklarda ve havfil adüvvi ya da düşman korkusu olduğu zaman, düşmandan bir tehlike geleceğini den korktuğu zaman ne yaparmış? Namaz kılar, nafile namaz. Vel berdi şedid, aşırı soğuktan. Berdi şedid, berd soğuk, şedid de aşırı soğuktan korunmak için. Bu da böyle. Tabi burada çok kısa kısa geçmiş gençler.
Peki şimdi geliyoruz. Faslun fil istiskai. Bu fasıl ne hakkındaymış? İstiska. İstiska ne kelime? Mastar. İsteska, yesteski, istiskaen. Ne demek manası? Su istemek, yağmur istemek. Yağmur istemek, yağmur, yağmur duası. Öyle diyelim. Yağmur duası. Yağmur istemek. Yağmur kimden istenir? Allah'tan. Ama yağmur istemeden önce yalvaracak, yakaracak, istiğfar edecek, gözyaşı dökecek. Sonra da efendim ondan isteyecek. Kimden? Allah'tan. La salate, namaz kılma yoktur. Yani la yenbagî salatu, namaz kılmak gerekmez. Fil istiskai, yağmur duasında. E kılınsa ne olur? Kılınsa da bir şey olmaz. Peki ama İmam Ebu Yusuf, İmam Muhammed, İmam Şafii istiskada, yağmur duasında namaz gerekir diyor. Aynı diğerleri gibi. İnneme dua'u lakin, inneme dua'u lakin dua ve istiğfar istiğfar. Estağfirullah demek, Allah'tan bağış dilemek. Ve insallev furada, eğer bunlar ne yaparlarsa tek tek kılarlarsa, tek tek. Şimdi yukarıdaki neydi? E, dua edilir, istiğfar edilir. Efendim yağmur talebi için. Ama burada herkes tek tek kılarlarsa fahasenin daha güzeldir yağmur duasında. Ama cemaat olur diyenler de var. Kim diyor onu? İmam-ı Şafii Hazretleri. Ve la yahrucu, çıkmaz mahum o yağmur duasına çıkanlarla birlikte. Ehl-i zimmeti, ehli zimmet çıkmaz. Ehli zimmet kim?
Köleler mi? Yok.
Yok.
Gayrimüslim.
Müslümanların içerisindeki gayrimüslimler. Ehli kitap dediğimiz Yahudi olur, Hristiyan olur. Onlar istiska duasına, yağmur duasına çıkmazlar. Ama kimler çıkar biliyor musunuz? Küçük çocuklar, ondan sonra yaşlı insanlar, bir de hayvanat oraya çıkarılır. Eskiden mesela koyunlar, kuzular, orada koyunlar getiriliyor. Burada kuzular. O duadan önce ne yapılıyor? Koyunlar kuzuya, kuzular koyunlara bırakılıyor. O zaman bir meleme sesi vardır kuzularda. Ses. Anasını arıyor. Kuzular birbirine katılır, kuzularla koyunlar. Çocuklar götürülür. Çocuklar masumdur. Yaşlı insanlar götürülür. Onlar da yine yaşlılıkları itibariyle dualar geçerlidir. E, ve ne yaparlar? Orada dua ederler. Ne yaparlar orada? E, dua ederler. Evet, bunlar da bu şekilde. Burada üç tane namazdan bahsetti. Hangi namazlardı bunlar? Kusuf, küsuf, bir de istiska. İstiska Şafii mezhebine göre şeydir. E, namaz var bunda ama İmam-ı Azam'a göre namaz yoktur. Burada kalacağız. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.